Ağrı Dağı Manzumesi. Ağrı Dağı'na bakıyorum. Ağrı Dağı'na bakıyorum. Kederli bir sevinç içimde ve kendime soruyorum. Gitmek mi zor, kalmak mı diyorum. Düşünüyorum, bulmak imkansız. Bakıyorum Ağrı Dağı'na. Dalıyorum ufka ve daima uzaklara. Yazın bile başımız karlı. Sanki seninle kaderimiz hep aynı. Heybetli ama sisli, bulutlu, puslu, dumanlı. Kışın beyaz gelinliğin, baharda yeşeren otlardan örtün, rengarenk çiçeklerle bezenmiş fistanın, başında bulut halkasından çemberin ve süslenmiş alabildiğine gelincik tarlaların. Yaylanda yayılan sürüler, zirvende uçuşan kuşlar. Volkan kayalı eteklerine konan leylekler ile bakıyorum Ağrı Dağı'na. Etrafından esen öfkeli sert rüzgar üşütürken bedenimi, titreyen ağaç yapraklarının arasından meraklı gözlerle bakıyorum Ağrı Dağı'na. Yağmurun sesini dinlerken, yağan karı izlerken, hüzünlü bir ferahlık gönlüme dolarken, demli çay elimde, pencerem açık, taze nefes alırken bakıyorum Ağrı Dağı'na. Parlayan güneşe doğru, Aras'ın akan suyuna paralel, yıldızların gölgesine karşı, asfalt yolun kenarından, gök kuşağının altından, çimenli gül bahçesinin üzerinden ve odamın manzarasından ötüşen kuşlar ile bakıyorum Ağrı Dağı'na. Kucaklamışsın sıkıca bereketli ovaları, bir yanında Iğdır, bir yanında Ağrı'yı. Elinle tutmuşsun, dizine oturmuş tüm doğa. Kimse beni yenemez dercesine ve etmeden bir şikayet, vakarla dimdik durmuşsun ayakta. Şimdi ben de senin gibi tek başıma bakıyorum Ağrı Dağı'na. Sazımın teli, neyimin nefesi, türkülerimin hicranlı buruk sesi, gam dolu nameler söylerken yüzümü çevirip bakıyorum Ağrı Dağı'na. Ey heybetli kocaman kütle, derdim kadar değilsin. Büyük Ağrı, küçük Ağrı, ikisi yan yana sıralı. Bakıyorum Ağrı Dağı'na. Elmas der, ben buradayım. Nerede olsan yanındayım. Bak yine seyrindeyim. Bakıyorum Ağrı Dağı'na. Ve ne yöne dönsem her daim görünür. Bazen puslu, dik yamaçların görünmez. Gülümseyen çehren ile sarmışsın dört bir yanı. Sabah olur karşımda yolumun üzerinde, gün boyu eteklerinde, akşam yuvama dönerken ardımda gitmesin emekler boşa. Bakıyorum Ağrı Dağı'na.